Ya bir forma bir insana bu kadar yakışabilir mi?
Lan yürü git, dövdürtme bana kendini şimdi.
Karlıcaların soyadını silmek neymiş gördün mü? En son Karlıcaların kökünü kazıyacağım diyordun. Şimdi ise soyadımızı göğsünde gururla taşıyorsun. Her şey bir kenara. Bu bana yeter.
Oğlum feriştahınız gelse bana bu formayı giydiremezsiniz. Anladın mı lan?
Yasin. Sakin. Sakin. Bak ağzımız oruçludu da. Keyfimiz kaçmasın.
Neyse siz baba oğul dertleşin. Konuşacaklarınız vardır. Ben kaçar.
Ben bunu öldürürüm ha. Sen bunu öldürürüm bak.
Tamam sakin. Sakin de bak her yer kamera doludu ya. Şimdi biri görecek rezil olacağız ha.
Baba, eğer benim adım Yasin'se bana bu formayı kimse giydiremez. Bunu böyle bilin bak. Bunu böyle bilin.
La senin adın Yasin de kim koydu senin adını? Ha? Sana diyorum kim koydu senin adını? De bakayım bana. Bak şimdi eve gideceğiz. Hep beraber iftar edeceğiz ha. Evdekilere, anana, kimseye bahsetmeyeceksin ha bu olaydan. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Ya bir benim çıkarsın zaten.
Oğlum da bir dur da. Sen bir bana güven, ben çok meraklıyım ha. Senin bu adamların soyadını taşımana. Arayacağım o Haldun'u, konuşacağım, çözeceğim ya. Oğlum sen bana güven. Sen bana güven. Tamam.
Umarım halledersin baba.
Halledeceğim.
Umarım halledersin.
Halledeceğim. Tamam. Hadi geç kalıyoruz iftara. Hadi canım benim. Haydi iftara kaç kalmayalım. Hadi çocuğum, hadi canım. Hadi benim canım evladım. Hadi yavrum. Hadi gel. Gel.